Evet, tekrar merhaba diyerek bir e, Sims dört bölümünde daha sizlerle birlikteyim. Bugün yine bu e, mini minnoş tiny house'umda eşyaları bir yerlere sıkıştırmaya e, çalışacağım. Bakalım başarılı <laughs> olabilecek miyim? Bugün arkamdan da şöyle bir ışık geliyor ama onu nasıl engelleyeceğimi bilmiyorum. Evet, galiba şöyle durursam engelleyebilirim. Ee, şimdi ne yapıyorduk? <laughs> En son hiçbir şeyin yerini bulamadan devam ediyordum ben. Ee, sanırım mutfağımızı az da olsa tamamlamışım. Gördüğüm kadarıyla olmuş bir şeyler yapmışım. Hemen yatak odasına geçeyim ki bugün bu evi bitirmek istiyorum. Tabii ki bugün gene ders çalıştım diyebiliriz işte şöyle böyle. <laughs> Ne olacak benim halim bilmiyorum. Neyse. Yarın umarım full konsantre bir şekilde işimden zaman kalırsa ders çalışmayı planlıyorum diyerek yatak odamıza geçiş yapıyoruz. Burası iki kişilik bir ev olarak düşündüm. Neden bilmiyorum. Aslında tek kişilik bir ev için daha uygun. Şöyle minnoş küçük bir yatak istiyorum. Bu uygun olabilir. Bu belki olabilir. Gene dediğim gibi beyaz istiyorum ama bulabileceğimi sanmıyorum. Yani benim istediğim kar beyaz. Anlıyor musunuz? Bakın geliyor buraya ve gri olarak karşımıza çıkıyor. Sanırım yatağımı böyle koyacağım. Çünkü uyandığımda dışarıyı görmek istiyorum. Eğer sığdırabilirsem tabii diğer eşyaları bu şekilde kalmaya devam edecek. Aksi halde değiştirmek zorunda kalacağım. Olabilir ama oradan kimse geçemez. Şöyle bir şey deneyeyim. Evet, bunlar minik minnoş şeyler olabilir.
Yani yatağın diğer tarafına da kimse geçmesin kardeşim der gibi bir şey yaptık. Hemen telefonumuza bakalım, bir bildirim geldi. Evet. Minnoş bir perde koymak istiyorum. Sadece buraya koymak istiyorum bu perdeyi. Buraya koymayacağım. Beğenmedim. Oraya biraz daha mı geniş bir şey koymalıyım sizce? Jaluzi belki olabilir. Bu nedir? Hmm, bu arada bu ürünleri küçültme ve büyütme ile ilgili bir e, tip istemiştim ve e, yardımcı olabileceğini düşündüğüm kişi bana yanlış bilgi <laughs> vermişti. Şimdi diğer şeylere deniyorum. Evet, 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 evet. Tabii ki de Evrişko'nun söylediği gibi Ü ve yumuşak G ile ürünlerimizi büyütüp küçültebiliyoruz. Yani artı eksi değilmiş büyütüp küçültme. Ü ve yumuşak G'ymiş. Bunu da e, yani onuncu ya da on beşinci videomda öğrenmiş olmak da benim ayıbım olsun. Neyse, oraya güzel bir um, hmm, tek taraflı bir fon perde istiyorum. Şöyle. Ay, her tarafımız yeşil oldu ya. Evet. Böyle de yapabilirim. Sanki bu da hoşuma gitti. Evet, sanırım böyle yapacağım. Diğer tarafta perde kullanmayacağım. Hemen şuranın arka, aslında bunu bunun arkasına da koyamıyormuşum. Oranın arkasına küçük bir dresuar koyabilirsem eğer. Dresuarlarımız neredeydi? Tabii ki de yine Evrişkomuzun bize söylediği gibi. Aa, evet. Buradaydı.
Ama tam arkasına koymak istiyorum ve bunları koyamıyorum. Bu çok yani hoş değil. Bunun böyle olması demek ki uygun değil bunları buraya koymam. Neyse, yapacak bir şey yok. Biz de başka şeyler bakarız. Tekrar yatak odasına gelelim. Ne koyabileceğime bakmak istiyorum. Aslında onun yerine şöyle büyük bir gardırop da olabilir miydi? Olabilirdi. Ama o kadar büyük bir şeye ihtiyacımız yok bence. Siz ne diyorsunuz? Birkaç dekorasyon ürünü koymak istiyorum. Flip flop. Evet. Dekorasyon deyip ışıklara dalmam. Yatak odası için şöyle biraz rahatlatıcı görseller istiyorum aslına bakarsanız. Poster bu. Poster istemedim. Neden koyamıyorum? Bunu da buraya asayım. Sanırım dolabımı yatak odasına değil de bu hole koyacağım. Buranın ne olduğunu anlayamamıştım biliyorsunuz. Buraya bir tane varsa eğer köpekçiğimiz için evet bir köpek yatağı almak istiyorum. Bunları beğenmedim. Ne kadar da kararsızım değil mi? Oraya hemen yanına küçük bir Oo, bayağı büyük oldu bu. Hmm, duvara asmak için gayet güzel. Beğendim. O hangisiydi bu? Daha sonra onu bir yerlerde değerlendirmek isterim. İlla çiçek koyacağım. Olmazsa çatlarım. Köşeye bir de delete. Beğenmedim. Belki bu olabilir. Evet. Ama aynaya, pardon cama arkamızı dönmek istemeyiz. Bunu böyle koy, koymak istiyorum. Şu çiçeğimize gidelim tekrar. Duvar çiçeğimi sanırım buraya koyacağım. Oraya bir halı koysak mı? Minik bir halı belki olabilir. Onun dışında başka neler var? Puflara bakalım. Minik bir puf varsa. Mesela bu pufu küçültebiliyor muyuz bakalım. Evet. O zaman şunu alalım ve küçülterek ne işimize yarayacak bilmeden bu küçültme işlemi onu oraya koyalım.
Evet. Bu duvara da küçük bir raf istiyorum. Nasıl bir şey koyabilirim? Artık her şeyi şimdi küçültüp büyütebiliyor muyum? Bu beni ziyadesiyle mutlu eder. Bakalım. Gerçekten yapabiliyormuşum. Duvara asılan bir şey yapacağım buraya. Raf. Uuu. Büyüttük. Yalnız delete'e basmak yerine sürekli küçültme ve büyütmeye basmam. Evet, benim için yatak odası bu şekilde kalacak. Hmm, dediğim gibi soyunma ve giyinme ekipmanlarını buraya yerleştirmek istiyorum. Şurada bir alanımız var. Buraya hemen bir gardırop ya da depolama alanı diyelim. Depolama alanı daha hoşuma gitti. Buraya bir depolama alanı koymak istiyorum. Hmm. Bu mesela açık renkte olursa güzel olabilir. Bu da gayet güzel. Dediğim gibi gene beyaz bulamamak. Evet. Bir anda telefonun çalması ve panik atak geçirmek. Hemen buraya birkaç bir şey koyup durumu sonlandırmak istiyorum. Oo, fevkaladenin fevkinde şeyler var. Bence bu yeterli evimiz için. Başka yok. Bunlar çok büyük, böyle şeyler istemiyorum.
Hayır. Bunların hiçbiri hoşuma gitmedi. Buraya ışıklandırma koyup lighting. Hatta içerideki ışıklandırmanın aynısından yapmak suretiyle burayı bu şekilde ışıklandırmak istiyorum. Böyle duvara astığımız ışıklar benim hoşuma gidiyor. Sizi bilmem ama ben beğeniyorum. Gerçi bu alana daha sonra biliyorsunuz decoration amaçlı birkaç şey yapacağım. Henüz ne yapacağıma karar vermedim. Burada buraya asmak için uygun bir şey bulamadım açıkçası. Bunu beğendim. Evet. I like it. Biraz endüstriyel bir tasarım ama hoşuma gitti. Evet, bugün ne yaptık? Yatak odamız bitti. Şöyle bir de dışarıdan bakalım. Hmm. Arka duvarda boşluğumuz kalmış ama oraya bir şey koymaya e, gerek olmadığını düşünüyorum. Hemen banyomuza da birkaç ekleme yapıp son rötuşları bir sonraki videoya saklayıp sonuçlandırmak istiyorum. Bu güzel, minnoş, minik evimizin yapımını. Böyle bir şey koyayım pof diye her taraf aydınlansın istiyorum ama olmayınca olmuyor.
Evet, bakalım. Banyoda neler yapacağız? Hmm. Beğenmedik. Çok mu bambu? Şu bence benim işimi görecek. Ne diyorsunuz? Evet. Ama sanırım rengini değiştireceğiz. Aa, bir saniye. Tamamdır. Hemen buraya bir de musluğumuzu koyalım. Bence gayet güzel oldu. Ne diyorsunuz? Ben beğendim. Bu büyütme küçültme işine de iyi alıştım ben. Aynayı şuraya koyayım. Evet, şimdi ıvır zıvır. Ivır zıvır zamanı. Böyle ıvır zıvırlar koymaya bayılıyorum işte.
Bunu sanırım buraya koyacağım. Evet. Şunları biraz daha yukarı alabiliyor muyum? Evet, alabiliyorum. Böyle olsunlar. Çamaşır sepeti koysam mı bilemedim onu. Şu an daha sonra düşüneceğim. Çok büyüksünüz. Yalnız maşallah koymadığım şey kalmadı. O yüzden bunu sileceğim. Başka neler koyabilirim bakıyorum. Bu büyütme küçültme olayını buldum ya, bu benim çok hoşuma gitti. Her ne kadar kullanmasam da sanki fazla kullanmadım gibi düşünüyorum. Hoşuma gitti bu. Yani aynanın önünde de durmanın bir anlamı yok. Evet. Şimdilik buranın da böyle olması yeterli. Banyomuz hazır. Yatak odamız hazır. Önümüzdeki bölümde evimizle ilgili son rötuşları yapıp bu minnoş, mini minnoş İskandinav evi diye başladığımız ama yeşil ve minik bir ev olan evimize veda edeceğiz. Hoşça kalın. Sanırım mikrofondan göremiyorum klavyeyi, gördüm. Kaydı kapatıyorum. Bay bay.